Patlayan ampulümüzün arızalı ledini ev imkanlarıyla tespit edip köprüleyerek tamir ettiğimiz bir video yayınlamıştım. Gelen yorumlarda hatırı sayılır bir kitle yaptığımız işlemin yanlış olduğunu, eksik ledin yerine direnç bağlamadığımız için diğer ledlerin payına daha fazla voltaj düştüğünü söyledi. Düşününce mantıklı aslında. Ledler yüksek akıma karşı hassas komponentler olduklarından basit projelerimizde bile dirençle sürmemiz gerekiyor. Doğrudan bağladığımızda kısa sürede öbür tarafı boyluyorlar. Böyle bir düzende pek çok ledi seri bağlarsak ledlerden biri eksildiğinde diğerine düşen voltaj artar. Bu da daha fazla akım anlamına gelir ve kısa sürede bozulur. O zaman bu arkadaşlar haklı olabilir mi? Hadi bir test edelim. Günlük hayatta kullandığımız güç kaynaklarının çoğu sabit voltaj verir. Az önce kurduğumuz devredeki piller altı volt sabit çıkış veriyordu örneğin. L E D aydınlatma cihazlarının içindeki devrelerse genelde voltajı değil akımı sabit tutup voltajı dinamik olarak değiştirecek şekilde tasarlanır. Ampulümüzü dağıtıp voltajı ve akımı göstermesi için iki ölçü aleti bağlıyorum. Kırmızı olan voltajı, sarı olan akımı gösteriyor. Şu an elli dokuz voltta yirmi iki miliamper akım çekiliyor. İki led'i kırıp köprülüyorum ve voltaj elli ikiye düşüyor. Ama akım sabit kalıyor. Son iki led kalana kadar kırıp lehimlemeye devam ediyorum. Her seferinde voltaj biraz daha düşüyor. Bu yaptığımız işlemin yanlış olmadığı anlamına geliyor. Ha bir süre sonra bozulmaz mı? <laughs> Elbette bozulabilir. Zaten ampulünüzün aldıktan kısa bir süre sonra arızalanması ledlerin veya devre elemanlarının pek de kaliteli olmadığı anlamına gelir. Ledlerden biri bozulabiliyorsa ikincisi neden bozulamasın ki? En azından tamir ederek kullanım süresini uzatıp hem doğaya hem cebimize ufak da olsa bir destek olmuş olmaz mıyız? Bir de yeni bir haberim var. Sonunda cesaretimi toplayıp YouTube'da uzun videolara başladım. Sizlere tam zamanlı olarak içerik üretebilmem için orada da desteğinizi esirgemezsiniz değil mi? Yarın görüşelim.